Telefon üreticileri günümüzde akıllı telefonlarla sınırlı kalmayarak büyük bir ekosistem oluşturmaya odaklanmış durumda. Apple bu ekosistemi oluşturma konusunda öncü şirketlerin başında yer alıyor. Samsung ve Huawei de her geçen gün bu konuda kendini geliştiriyor. Bu üç markanın ortak noktalarından biri de kullanıcıların dikkatini çeken başarılı akıllı saatlere sahip olmaları. Apple Watch'a alternatif olarak ne önerirsin? Android telefon kullanıyorum, hangi akıllı saati almalıyım gibi sizlerden son dönemde çok sık gelen sorulara aktif olarak kullanmakta olduğum Galaxy Watch beş Pro cevabını veriyorum. İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi iki yılında Samsung'un en yeni ve gelişmiş akıllı saat olma özelliğini taşıyan Watch beş Pro, uzun pil ömrü, şık tasarımı, dayanıklı yapısı ve sunduğu özelliklerle Android telefon kullanan birisinin alabileceği en iyi akıllı saatlerin başında yer alıyor. Peki Instagram paylaşımlarında ve birçok videoda gördüğünüz gibi benim de aktif olarak kullandığım Galaxy Watch beş Pro bir akıllı saat olarak beklentilerin tamamını karşılıyor mu? Samsung bu seride Galaxy Watch beş ve Pro olmak üzere iki ayrı model tanıttı. Watch beşin de Watch beş Pro'nun da kutu içeriği aynı. Her iki saatin kutusundan U S B C girişine sahip manyetik kablosuz şarj kablosu ve birçoğumuzun pek de alakadar olmadığı kullanım kılavuzu gibi belgeler çıkıyor. Kutuyu ilk açtığımda U S B A yerine U S B C girişine sahip bir kablo görmek beni bir hayli sevindirmişti arkadaşlar. Artık tüm adaptörlerimiz U S B C'ye döndüğü için ve kutulardan şarj adaptörü de çıkmadığı için tüm kablolarımızın ortak bir girişi kullanması önemli. Ya da kullandığınız bilgisayarda özellikle bir Apple bilgisayar kullanıyorsanız Mac'inizin U S B C portuna bağlayarak da saatinizi şarj edebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu U S B C girişini bilgisayarınıza ya da bir adaptöre takmak ve diğer tarafı da manyetik tarafı da saatinize yerleştirmek. Watch üç serisinde titanyum kasayı opsiyonel olarak, yani bir seçenek olarak kullanıcılara sunan Samsung, Watch beş Pro modelinde tek seçenek olarak titanyum kasayla karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta yer alan özelleştirilebilir fiziksel düğmelerde metal kullanılırken arka panelde plastik malzemeye yer veriliyor. Bu seride Samsung'un veda etmiş olduğu ama benim çok özlediğim bir özellik var. O da fiziksel döndürülebilir çerçeve. Bu modelde onun yerine siyah sabit çerçeve almış arkadaşlar. Samsung bu özelliği şu anda dokunmatik olarak sunuyor fakat ne kadar işlevsel olduğu kişiden kişiye değişir. Ben hala fiziksel çerçeve olmalıydı diyenlerdenim. O döndürülebilir çerçeve Samsung saatleri hem karakteristik bir özellik veriyordu arkadaşlar, hem de gerçekten çok kullanışlıydı. Özellikle ıslak havuzun içinde vesaire dokunmatiği aktif olarak kullanmadığımız durumlarda ben o çerçeveyi çok kullanıyordum. Ama tabii artık kullanamıyorum. Cihazın kayışı bugüne kadar kullandığım saatler arasında en iyi hissi verirken manyetik toka kullanımı oldukça kolay hale getiriyor. Güven konusunda hiçbir şüpheniz olmasın. Kolunuza taktığınız anda oldukça güvenli hissettiriyor arkadaşlar. Sadece birkaç kez bir şeye takıldığında açıldı ama onun dışında kendi kendine açılır mı, manyetik yapı kendini bırakır mı diyorsanız hiç yaşamadım. Oldukça sağlam, güvenli bir şekilde kullanıyorum ve çok pratik. Gerçekten takıp çıkarmak çok pratik. Bu manyetik yapı gayet kullanışlı olmuş. Sadece bilgisayar kullanırken bazen orası temas ediyor ve metal bir bilgisayar kullanıyorsanız hani çiziyor mu çiziliyor mu gibi hissediyor olabilirsiniz. Ben bilgisayar kullanırken genelde saati çıkarıyorum. Bunun üst kısmındaki metalin kauçuk ya da benzeri bir şeyle kaplanmış olan bir versiyonunda böyle bir durum söz konusu olmaz. Kullanışlılık konusunda ise söylediğim gibi gayet kullanışlı. Mesela daha önceki kayış deneyimlerimde bazen iki boşluk arasındaki fark beni rahatsız ediyordu. Yani ya biraz gevşek kalıyordu ya da çok dar oluyordu. Fakat Watch beş Pro'da böyle bir derdiniz yok arkadaşlar. İstediğiniz hassasiyette ayarlayabiliyorsunuz. Watch beş Pro kırk beş milimetrelik bir akıllı saat ve kullanıcılara Pro modelde farklı bir alternatif sunulmuyor. Saatin bir nokta dört inç büyüklüğündeki AMOLED ekranı dört yüz elliye dört yüz elli piksel çözünürlük sunuyor. Samsung bu ekranı safir camla korurken biraz önce belirttiğim üzere titanyum kasaya geçiş yapılmış olması saatin dayanıklılığını üst noktalara taşıyor. Ekran yoğun gün ışığı altında dahi rahatlıkla görülebiliyor. Yani parlaklık ve canlılık açısından hiçbir soru işareti bırakmıyor. Ayrıca ekran çerçevesinin ekranın biraz üstünde konumlandırılmış olması da olası darbelere karşı bir kalkan görevi üstleniyor. Sağlamlık konusunda şunu söyleyebilirim. Ben Galaxy Watch beş Pro'mu kutudan çıkardığım ilk günden bu yana kutudan çıkardığım haliyle, yani ek bir koruma yapmadan kullanıyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamadım. Şöyle bir baktığımda bir çizik, ekranda bir çizik veya çerçevede bir deformasyon vesaire göremiyorum. Yani sağlamlık konusunda herhangi bir problem yaşamadım. Biraz da hareketli bir günlük akışım var. Yani spor yapıyorum, yüzüyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Sürekli öyle sert çatır çutur bir yerlere çarpmıyorum tabii ki, dikkat ediyorum ama küçük sürtünmeler, küçük temaslar mutlaka oluyordur. Dediğim gibi şu ana kadar bir problem yaşamadım ki yaşarsam da bunu mutlaka Instagram'da sizlerle paylaşırım zaten. Gri titanyum ve siyah titanyum olmak üzere iki farklı renk seçeneğine sahip olan saatin benim kullandığım rengi gördüğünüz gibi gri titanyum olan modeli ki bence en güzel rengi de bu. Ben lansmanda ilk gördüğümde de bu rengini çok beğenmiştim arkadaşlar ve giydiğiniz her şeyle uyabiliyor. Apple ekosisteminin popüler modeli Apple Watch Series sekiz ile kıyasladığımızda daha heybetli görünen Watch beş Pro kırk altı nokta beş gram ağırlığında. I P altmış sekiz sertifikası sayesinde elli metre derinliğinde suya dayanıklılık gösteren saat M I L S T D sekiz yüz on askeri standartları da destekliyor. Tabii bu dayanıklılığa sahip olması saatin herhangi bir darbeden etkilenmeyeceği anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Siz yine de her zaman söylediğim gibi temkinli kullanın, dikkatli kullanın. Bunlar teknolojik cihazlar. Yani normal bir Rolex ya da normal bir saati kullanırken de nasıl hassasiyet gösteriyorsanız aynı şekilde akıllı saatleri de o özenle kullanmanız gerekiyor. Sonuçta ekranı cam ve bu ürünlerde kullanılan, en azından şu ana kadar kullanılan hiçbir cam kırılmaz değil. Galaxy Watch beş Pro'nun tasarımını ben genel olarak beğeniyorum arkadaşlar. Şu anda aktif olarak kullandığım saatlerin başında yer alıyor. Tasarımıyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Kullandığınız akıllı saatlerde onun akıllı saat olduğunu vurgulayan bir tasarım görmeyi mi, yoksa klasik saatlere daha yakın bir tasarım anlayışını mı tercih edersiniz? Bunları da yorumlarda yazın. Donanım tarafında Galaxy Watch beş Pro'yu standart model olan Watch beş ve önceki model olan Watch dört ile kıyasladığımızda büyük bir farklılık bulamıyoruz arkadaşlar. Bu saat gücünü Samsung'un giyilebilir cihazlar için geliştirdiği bir işlemci olan Exynos W dokuz yüz yirmiden alıyor. Biraz önce bahsettiğim modellerde de kullanılan bu işlemci bir nokta on sekiz gigahertz hızında çalışan iki adet Cortex A elli beş çekirdeğine ve Mali G altmış sekiz grafik birimine ev sahipliği yapıyor.
Yine önceki saatlerde olduğu gibi bir nokta beş gigabayt RAM'e sahip olan Watch beş Pro'da on altı gigabayt depolama alanı bulunuyor. İşlemci tarafında geliştirme yapılmaması günlük kullanımda can sıkan bir detay mı? Hem evet hem hayır. Bence saatin genel performansı gayet iyi seviyede. Tabi belirli bir uygulama ya da işleve çok hızlı ulaşmak istiyorsanız ya da telefon kullanıyor gibi saatteki uygulamaları da çok seri bir şekilde kullanıyorsanız bazen küçük gecikmeler yaşanabiliyor. Fakat bunun günlük kullanımda rahatsız edici düzeyde olduğunu düşünmüyorum. Tabi söz konusu akıllı saatler olunca en önemli donanımların sensörler olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kalp atışı izlemekten tansiyon ölçümüne kadar bir akıllı saatte olmasını bekleyeceğiniz tüm sensörlerin yanı sıra Watch dört serisiyle hayatımıza giren biyoaktif sensör de bu saatte yer alıyor. Bu sensör sayesinde vücut yağ yüzdeniz, yağsız vücut kütleniz, su ağırlığınız ve metabolizma hızınız gibi birçok veriye kolayca ulaşabiliyorsunuz. Saat bu değerleri ortaya çıkarmak için yaklaşık iki bin dört yüz ölçüme ihtiyaç duyuyor ve bunu sadece on beş saniyede yapabiliyor. Peki bu ölçümler ne kadar güvenli? Bence tek başına yeterli değil. Özellikle profesyonel bir ölçüm yaptırdığınızda saatin verdiği değerlerle profesyonel ölçüm sırasında çıkan değerler arasında farklar görülebiliyor. Saatin sunduğu verileri spor ya da diyet yapıyorsanız ilerlemenizi takip etmenizi sağlayan bir araç olarak kullanabilirsiniz. Ama daha fazlası için özellikle tıbbi veriler anlamında tek başına akıllı saate güvenmek pek de doğru bir tercih olmayabilir. Watch beş Pro'nun titreşim motorunun da gayet başarılı olduğunu ve kullanım esnasında verdiği geri bildirimler sayesinde güzel bir his sunduğunu söyleyebilirim. Samsung Watch dört serisini piyasaya sürerken cesur bir adım atarak Tizen yerine Wear O S işletim sistemini kullanmaya başladı. Bu ilk etapta kısmen eleştirilmiş olsa da Google'ın Wear O S işletim sistemine geçmesi bence çok daha iyi oldu. En azından bu akıllı saati kullanmak için bir Samsung telefona ihtiyacınız yok dememi bekliyorsunuz ama maalesef ihtiyacınız var. Evet, herhangi bir Android telefonla da bu saati sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama birazdan neden bir Samsung telefona ihtiyacınız olduğunu da anlatacağım. Galaxy Watch beş Pro Wear O S işletim sistemi üzerine inşa edilmiş bir akıllı saat olsa da Google'ın Wear O S uygulamasını değil, Samsung'un uygulamasını kullanarak saatin kurulumunu yapıyorsunuz. One U I Watch arayüzü kullanıldığı için Wear O S saatlere kıyasla farklı bir deneyim sunan ve Tizen akıllı saatleri hatırlatan arayüz oldukça iyi. Birçok temel uygulamaya kolayca erişebiliyorsunuz. Fakat söz konusu temel işlevler olduğunda biraz can sıkıcı durumlar olabiliyor. Mesela E K G çekmek istiyorsunuz. Bunun için telefonunuza bir E K G uygulaması indirmeniz gerekiyor. Üstelik bunun için Google Play Store'a değil, Samsung'un kendi uygulama mağazasına yönlendiriyor. Bu Samsung cihazlar için alışılmadık bir durum değil. Bazen telefonda bile küçük bir özelleştirme için uygulama indirmeye gerek duyulabiliyor. Ama mesela Apple Watch'ta E K G için ayrı bir uygulamaya ihtiyaç duyulmuyor. Söz konusu sağlık olduğu için bu tarz önemli işlevlerin çok daha pratik ve zahmetsiz olması gerektiğini düşünüyorum. Saatle birlikte gelen otomatik egzersiz algılama özelliğinin bazen egzersizi tanımlayamıyor olması can sıkıyor olsa da yürüyüş algılama özelliği muhteşem çalışıyor. Barometre ve G P S verilerinin birleştirilmesi sayesinde koşu, yürüyüş ve bisiklete binme sonrasında yükseklikten hıza ve rotaya kadar tüm verilere ulaşabiliyorsunuz. Tabii vücut ölçümüyle benzer şekilde bazen buradaki veriler de tam olarak doğru olmayabiliyor. Hayati verilere geçiş yaptığımızda ise maalesef biraz can sıkıcı bir detay var. Biraz önce saatin nimetlerinden tam olarak faydalanmaktan bahsetmiştim ya. İşte E K G ve tansiyon ölçümü özellikleri sadece Samsung telefonlarda çalışıyor. Açıkçası Samsung'un bunu saatin kullanılabildiği tüm telefonlarda sorunsuz çalışabilecek şekilde tasarlamasını beklerdim. Evet, akıllı saatler bazen tam olarak doğru verileri göstermeyebiliyor ve profesyonel ölçüm cihazlarıyla kıyasladığımızda yetersiz kalabiliyorlar. Fakat her halükarda bu cihazları egzersiz ve diyete başladığımızda referans olarak kullanarak ilerlemelerimizi takip edebiliyoruz. Akıllı saatlerin artık vazgeçilmezi olan uyku takibi konusundaysa büyük bir yol kat eden Samsung, derin, hafif, huzursuz ve R E M olmak üzere uykunuzu dört kategoriye ayırıyor. Uyku ve uyanma sürelerini doğru bir şekilde kaydediyor olması oldukça güzel. Ayrıca kandaki oksijen oranını ve horlamaları takip ederek uyku apnesi gibi sorunlardan da haberdar olabilmenizi sağlıyor. Tabi umarım bu tarz uyarıları hiçbiriniz almazsınız ve hepiniz sağlıklı bir uyku çekiyorsunuzdur arkadaşlar. Özetlemek gerekirse ben bu saatin sağlık ve egzersiz takip yeteneklerinden memnunum ki zaten kullanıyorum aktif olarak. Hem Instagram'da hem videolarda görüyorsunuzdur. Genelde bileğimde. Yeni modeller piyasaya sürüldükçe akıllı saatlerdeki sensörler ve algoritmalar iyileştirilecek ve bahsettiğim sorunlar da giderilecektir. Dikkat ettiyseniz akıllı saatlerdeki diyorum, zira egzersiz verilerinde bazı hataların olması gibi durumlar tüm akıllı saatlerde karşımıza çıkıyor. Şimdi bu saatin beni en çok etkileyen tarafına geldik arkadaşlar. Ne olabilir? Tabii ki pil performansı. beş yüz doksan miliamper batarya kapasitesi rakipleriyle kıyasladığımızda oldukça iyi. Rakiplere baktığımızda Apple'ın Watch sekiz modelinde üç yüz sekiz miliamper ve çok daha yüksek fiyata konumlandırılan Apple Watch Ultra'da ise beş yüz kırk iki miliamper batarya yer alıyor. Yani Watch beş Pro'nun bataryası Apple tarafındaki en yakın rakibine kıyasla elli miliamper daha fazla. Tabii pil süresini etkileyen yazılımsal birçok faktör var. Bu tarz bir kıyaslama her zaman bize doğru veriyi vermeyebilir arkadaşlar. Ben bu verileri merak edenler için paylaşıyorum. Kendi içinde aynı seri içinde bir kıyaslama yapacak olursak Watch beşin kırk dört milimetrelik standart modelinde dört yüz on miliamper batarya yer alıyor. Önceki model olan Watch dört ile kıyasladığımızda ise Watch beş Pro yüzde altmış daha büyük bataryaya sahip. Son yıllarda Samsung'un amiral gemisi modellerini ana telefonlarımdan biri olarak kullanıyorum ve pil ömrü tarafında yapılan geliştirmeleri, bununla birlikte güç tasarruf modlarını da günlük hayatta birebir deneyimliyorum. Samsung bu konuda elde ettiği başarıyı saatine taşımış gibi görünüyor. Galaxy Watch beş Pro ile yaklaşık üç günlük bir pil süresi elde etmek mümkün. Dün değil, dünden önceki gün şarj etmiştim. Dolayısıyla üçüncü gündeyiz ve bakalım saatimizin şu anki pil yüzdesi. Evet, gördüğünüz gibi yüzde kırk yedi. Artık bugün şarj etmek lazım ama şarj etmezsem bugün yarın da görür. Ama yarın artık şarj etmem lazım. Nasıl kullanıyorum? Geceleri bileğimde olmuyor her zaman ama gündüzleri aktif olarak kullanıyorum. Her zaman bileğimde ve her zaman bildirimler açık arkadaşlar. Always on display saatte çok kullanmıyorum. Zaman zaman kullanıyorum. İlla ki pil kullanımını etkileyecektir. Ama gerçekten pil konusunda başarılı bir saat olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Benim genel kullanımımda kalp atış hızı on dakikalık aralıklarla kontrol ediliyor ve varsayılan ayarların tamamı aktif. Ama dediğim gibi Always on Display kapalı oluyor. Bu şekilde şu anda gördüğümüz veriyi elde edebiliyoruz arkadaşlar. Yani tek şarjla üç güne varan kullanım elde edebiliyoruz.
Tabi saatin fonksiyonlarını ne kadar kullandığınızın da batarya süresinde önemli bir etkisi var. Mesela telefonu saatinizden cevaplıyor musunuz? Saatten arama yapıyor musunuz? Ya da bildirimlere cevap veriyor musunuz? Daha da önemlisi gün içinde ne kadar aktifsiniz? Yani aktif olarak spor yapıyor musunuz? Benim kullanımımda günde bir bir buçuk saat kadar yüzme ve bir, bir saat civarı da fitness antrenmanı var. Bunların hepsinde saat bileğimde oluyor. Özellikle yüzerken antrenman modunu açıyorum. Yüzme takip modunu, yüzme antrenmanını açıyorum. Kaç metre yüzdüğümü, anlık nabzımı ve süreyi saatimden takip ediyorum arkadaşlar. Fitness sırasında herhangi bir antrenman açmıyorum. O da zaten koşu bandında başladığımda, yürüyüşle başladığımda yürüyüş olarak algılıyor ve öyle devam ediyor. Yüzerken yüzme antrenmanını başlattığımda saatin dokunmatik ekranını kullanamadığım için önceki yapı aslında büyük bir avantaj sunuyordu. Döndürülebilir çerçeve sayesinde dokunmatik ekranı kullanmadığım zamanlarda da saatin belli fonksiyonlarını kullanabiliyordum. En azından bildirimlere vesaire bakabiliyordum. Şimdi antrenmanı durdurmak için bile, yani sudan çıktığımda, yüzmeyi bitirdiğimde onun kendisi şu ana kadar algıladığı olmadı. Yani antrenman bitti mi diye sormadı. Yürüyüşte genelde bunu çok iyi algılıyor. Ben önce sağ üstteki tuşa basılı tutarak içindeki suyu çıkarıyorum ve sonra dokunmatik ekrandan antrenmanı durduruyorum. Yani yüzmeyi de kendisi algılamasını, en azından bittiğinde anlamasını isterdim. Bunlar da zaman içerisinde olacaktır diye düşünüyorum. Bu kullanım genelinde baktığımızda kalp atış hızı takibi ve aktivite takibi benim için vazgeçilmez özellikler arasında. Ortalama iki gün çok rahat kullanabiliyorum arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi üçüncü güne kadar da uzuyor. Uyku takibinde zaman zaman deniyorum. Fakat genelde uyurken saat bileğimde olmuyor. Ama o sırada yine açık oluyor. Yani kapatmıyorum. Sadece giyinme odama bırakıyorum ve saat açık olarak orada kalıyor. Sabah uyanınca takıp güne devam ediyorum. Takmadığım zamanlarda geceleri saati kapatsam daha uzun bir pil süresi elde edebilirim muhtemelen. Fakat ben şu ana kadar buna ihtiyaç duymadım. Bildirimler saatte açık, e-postalar, sosyal medya bildirimleri vesaire açık olan tüm bildirimlerim saatte geliyor ve saatten ben tüm bildirimleri görüyorum. Saatten yanıtlamayı çok tercih etmiyorum. Saatten telefon araması yapmayı çok tercih etmiyorum. Acil bir durum yoksa. Saatin hoparlörü ve mikrofonu üzerinden konuşmayı çok mecbur değilsem tercih etmiyorum. Çünkü hoparlörden gelen ses bulunduğunuz ortamda başkaları tarafından duyulacağı için zaten çok mecburi durumlar dışında tercih edilmez. Ama kulaklığım kulağımdaysa buradan açıp kulaklıktan konuşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Zaten WhatsApp ya da sosyal medyada gelen bildirimlere cevap verebiliyorsunuz. Siz kalkıp da işte WhatsApp'tan şunu seçeyim, şuna bir mesaj göndereyim diyemiyorsunuz. Gelen bir mesaja cevap verebiliyorsunuz. Instagram ya da işte çeşitli bildirimlerde de aynı şekilde sadece gelen bildirimi yanıtlayabiliyorsunuz. Uygulamadan uygulamaya bu değişiyor. Genel kullanımım bu şekilde. Saati aslında oldukça aktif bir şekilde kullanıyorum ve bu kullanıma göre bataryasına baktığımda bu saati ilk günden bu yana kullanan birisi olarak hiç acaba batarya beni yarı yolda bırakır mı, pili biter mi gibi bir endişem olmadı. Günün sonunda birçok kullanıcıyı tatmin edecek bir pil süresi sunuyor arkadaşlar. Yani seyahatlere giderken, bir gün iki günlüğüne giderken yanıma şarj kablosunu alma ihtiyacı duymuyorum. Tabii bir hafta falan kalacaksam o zaman almam gerekiyor ama zaten saatin telefon üzerinden de, Samsung'un telefonları üzerinden de şarj edilebiliyor olması başka bir rahatlık veriyor. Ama bir günse iki günse yolculuk zaten buna da ihtiyaç duymuyorum. Pil konusunda genel kullanıcı beklentisini çok rahat karşılayacak bir saat olduğunu düşünüyorum. on watt kablosuz şarj desteğine sahip olan saatin sıfırdan yüze ulaşması bir saatten biraz daha fazla sürüyor. Acil durumlarda ise saati yarım saat şarj etmeniz pilinin yüzde kırk kırk beş civarında dolmasını sağlıyor. Eğer Android telefonunuzla kullanacağınız iyi bir akıllı saate ihtiyacınız varsa ve pil ömrü sizin için önemliyse Galaxy Watch beş Pro'yu da seçenekleriniz arasında rahatlıkla koyabilirsiniz arkadaşlar. Büyük saatleri sevmiyorsanız ve Pro takısının getirdiği ek özelliklere ihtiyacınız yoksa standart modele yani Watch beşe bakabilirsiniz. Saati genel olarak beğendim ve kullanmaya devam ediyorum fakat daha fazla saat şekli olmasını isterdim. Daha fazla saat kadranına sahip olmasını, Samsung'un kendi uygulaması içerisinde bize daha çok seçenek sunmasını isterdim. Evet, birçok saat şekli sunuluyor fakat farklı bir şeyler aradığınızda ya da kendinize tam hitap eden bir şey başka bir arayışa girdiğinizde harici saat şekillerine yönelmeniz gerekiyor. Bunun içerisinde ücretsiz olanlar var, ücretli olanlar da var. Fakat ben akıllı saat kullanıcılarının genelinin çok fazla ücretli saat şekillerine yöneldiğini düşünmüyorum. Ücretsiz seçenekler içerisinde ise Samsung'un daha fazla seçenek sunması gerektiğini düşünüyorum. Hele ki tek bir saat kullanıyorsanız ve kıyafetinize göre kadranlar seçmek istiyorsanız evet, bu seçeneklere ihtiyacımız var. Yakın zamanda umarım daha çeşitli, daha fonksiyonel ve kişiselleştirilebilir saat şekilleri görürüz ve bunları Samsung'un kendi sunduğu seçenekler içerisinde görürüz ki harici olarak indirmeye ihtiyaç duymadan saatimizi gönül rahatlığıyla farklı görünüşlerle kullanabilelim. Sonuçta saate baktığımızda ilk gördüğümüz şey o kadran oluyor. Deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Mutlaka videoda atladığım şeyler de olabilir. Karar vermeniz için önemli fakat bu videoda yanıtını bulamadığınız sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Elimden geldiğince tüm sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Saatin tüm özellikleriyle ilgili ayrı ayrı kısa videolar hazırlıyorum. Bunlara Instagram ve TikTok hesaplarımdan ve kanalımın Shorts bölümünden ulaşabilirsiniz. İçinizde bu saati kullananlar ya da satın almaya karar verenler var mı? Uygun fiyata bulanlar var mı? Bunları da yazın. Galaxy Watch beş Pro ile ilgili sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.